Evet arkadaşlar, şu anda Kızılırmak'ı birbirine bağlayan yere geldik. Avanos Asmalı Köprü. Burada hediyelik eşyacılar. Oy, çok yoruldum.
Türk helvası on beş T L'ymiş.
Evet.
Ne güzel.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz yerler Kapadokya, Ürgüp. Merkezi konumda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz yer Ürgüp. Bu kadar. <laughs> Evet, Kapadokya.
Çömleklere bak. Nasıl güzeldi.
Çanak çömlek yapılır. İlginç yapıları görmeye başladık bile arkadaşlar. Bakın. <laughs> Gördüğünüz kabaklar kabak çekirdeği yapılıyor. Ürgüp'ün çiftçilerin çoğunun geçim kaynağı bunlar. <laughs> Epili. <laughs> Bak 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 bak.